Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda doğum günü pastası hazırladım. Bu pastayı kızlarım için yapmıştım. Çok güzel, çok lezzetli bir pasta oldu. Tarifi de detaylı bir şekilde sizler için elimden geldiğince anlatmaya ve hazırlamaya çalıştım. Öncelikle pandispanyasını yaparak hemen pastamın yapımına geçelim. Öncelikle 4 tane yumurta ve 1 su bardağı şekerim var. 200 mililitre bir şeker. Öncelikle güzelce çırpacağız tabii ki. Bembeyaz olana kadar. Burada videoyu çok hızlı bir şekilde hızlandırdım. Çünkü izlerken sıkılmanızı istemedim. Çünkü bir pastanın yapımı oldukça uzun sürüyor. Yani vakit alıyor. Burada kısaca sizi sıkmadan anlatmaya çalıştım. Burada şeften yardım aldım. Çünkü uzun süre güzel bembeyaz olana kadar çırptım. Vanilyamı, kabartma tozumu, bir de unumu eledim. Unum da tam bir su bardağı ve bir su bardağından da bir parmak, iki parmak eksik un ekledim. Tabii ki detayları açıklamalar kısmına yazacağım. Burada unu döktükten sonra sadece bir tur çırptım. Daha sonra spatula ile güzelce yavaş yavaş karıştırarak yedirdim onu. Tamamen un karışınca ben çembere güzelce yağlı kağıt sardım. Dış kısmına ve altına hızlı bir şekilde fırına, ısınmış fırına vereceğim. Kenarlarından akmadan hemen kek pişe dursun. Pandispanyam pişerken bir taraftan kremayı hazırlıyorum. Ara kreması ve üst kreması hazırlayacağım. Gerçekten bir kremayla bütün bir pastayı yapabilirsiniz. Çok lezzetli ve güzel bir pasta oluyor. Malzemelerim burada. Hemen kısaca onları da sizlere sayacağım. Burada 3,5 su bardağı süt kullandım. Bir paket kakao yaklaşık 2 dolu dolu yemek kaşığı ediyor. 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta kullandım ve 4 yemek kaşığı da şeker kullandım. Son aşamada güzelce çırpıp altını yaktım. Son aşamada tereyağı ekleyeceğim. 1 yemek kaşığı dolu dolu tereyağı ekleyeceğim. Çok parlak ve lezzetli olacak kremamız. İnanın çok lezzetli oluyor. Herkesin evinde olan malzemelerle harika bir pasta kreması oluyor. Vanilyamı da son olarak ekledim. Tereyağı eriyene kadar ocağımın altını kapatmıyorum. Tamamen tereyağım eriyince ocağın altını kapatacağım. Burada çok güzel bir şekilde çırptım ki pürüzsüz olsun diye. Biraz koyu bir kıvamı var çünkü. Ocağımın altını kapattıktan sonra çikolata ekledim. Burada 100 gram çikolata kullandım. Çoğunluk bitter tercih ettik biz ama sütlü, tamamen sütlüyle de yapabilirsiniz.
Soğumaya bıraktım. Üzerini de buzdolabı poşeti kapladım. Bu da pandispanyam pişti, soğudu ve kalıptan çıkardım. Biraz yüksekçe olmuş. 2 kat baktım kalın olacak. O yüzden 3'e kestim kekimi. Krema tamamen soğudu. Buz gibi olduktan sonra bu yapım işlemine geçmenizi tavsiye ederim. Ben akşamdan hazırlamıştım. O yüzden tencereyle kaldırdım. Yarım paket toz krem şanti ekledim. Onunla güzelce çırpıyoruz. Pürüzsüz bir şekilde mikserin en hızlı, en yüksek derecesiyle çırpıyoruz ki pürüzsüz olsun diye. Gördüğünüz gibi bu görüntüyü alana kadar güzelce çırpıyoruz. Şimdi hızlıca yapım aşamalarına geçelim. Yine çember kullanacağız. 1 su bardağı süt ıslatmak için. Dilerseniz şeker ekleyebilirsiniz. Biz şeker tercih etmedik. Kalıbı tam kekin boyutuna getiriyorum. Çünkü bu şekilde düzgün bir şekilde donsun istiyorum pastamın. Ara katlarına kremamdan koyacağım. Göz kararı kullandım. Siz de o şekilde aralarına damla çikolata serperek devam ettim. Güzelce 3 kat pastamızı hazırlıyoruz. Bir taraftan da soğuk sütle ıslatıyoruz. Bu şekilde bir gece dolapta dinlendireceğim. Daha sonra üst tarafını sıvayacağım. Ki öyle daha lezzetli olacak. Bir gece mutlaka dinlendirmeniz gerekiyor yaş pastayı ki güzel olsun. Ama en az 3-4 saat dinlensin. Son katı da ekleyip üzerine buzdolabı poşetiyle kapatıp dolaba göndereceğiz. En üst katı da ıslatıyorum kalan sütümle. Ya da artık dolaba gidebilir. Ertesi gün pastamı dikkatli bir şekilde donduğu için dikkatli bir şekilde kelepçeden çıkarıyorum. Çok düzgün bir şekilde dondu bu şekli vermek hani normalde olsa eğilebilir pasta ama bu şekilde asla eğilmiyor. Kalan kremayı sıkma torbasına koymuştum. Çünkü üzerini süslemede kullanacaktım. Bir kısmını sıvamada kullanacağım. Spatula ile ince bir şekilde her yerini kapatacak şekilde krema kullandım. Sürekli burada çevirerek pastayı kapatmaya çalıştığım için gördüğünüz gibi kameranın dışına da çıkabiliyorum böyle ara ara. Spatula ile, demir spatula ile daha pürüzsüz bir görünüm aldığını fark ettim ve bununla güzelce düzgün bir şekilde pastamı kapattım.
Tabi süslemede artık siz nasıl isterseniz, sizin göz zevkinize, el becerinize kalmış bir şey. Nasıl dilerseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Bu şekilde pasta aslında hazır. Ben bugün sade süsleyeceğim. Aynı kremayla devam edeceğim. Sadece şu kenarlarına daha gösterişli, görünümü güzel olsun diye beyaz çikolata kullanmak istiyorum. Onu da sıcak suda çok az hemen çözdürdüm. Çünkü beyaz çikolata hemen bozulabiliyor. Çok az bir sıvı yağ ile açıyoruz. Yani yaklaşık burada bir tatlı kaşığı sıvı yağ ile açıyoruz ki donunca sert bir hal almasın. Onu da yine bir poşete koydum. Sıkma poşetine şöyle incecik kenarlardan çikolatanın akma görüntüsünü vereceğim. Daha sonra aynı şeyle kremayla süsleyeceğim. Çok kolay, çok basit aslında ama çok lezzetli. Görünümü harika oluyor. Kremayı bitirene kadar her tarafını bu şekilde süsleyeceğim. Çünkü lezzetli çikolatalı bir krema. O yüzden bolca her tarafında pastanın kullanmak istedim. Tabi bu şekilde ortasına yazılar yazabilirsiniz, meyveler koyabilirsiniz, çikolatalar rendesi koyabilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben tamamen kremayı bitirmek için her tarafına güzelce sıktım. Bu şekilde bir görünüm oldu. Gayet güzel görünüyor. Şöyle yakından da bakalım bir pastamıza. Harika bir doğum günü pastası oldu. Gerçekten gösterişli ve 3 katlı, gayet yüksek oldu. Formu gayet başarılı. Herkese tavsiye ediyorum. Eldeki ve evdeki imkanlarla yapabileceğiniz en lezzetli pastalardan diyebilirim. Kesinlikle bu kremaya da kefilim, lezzetine, görünümüne harika bir krema oldu. Detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına içeriğini yazacağım. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin diliyorum. Böyle ara katını da göstereceğim ve videoma son vereceğim. Formu gayet başarılı. Lezzeti gerçekten harika bir pasta. Deneyecek olan herkese afiyetler, şifalar olsun. Yeni tariflerde yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın.